Sen bedenin değilsin, dolayısıyla ölümsüzsün. Bellek vücutta değildir. Merhaba, bir kez daha burada benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım çok iyisindir. Yaşayan her canlının en büyük korkusu ölümdür, egonun öz kimliğinin yok olması, taşıdığı yoğun acının korkusudur ve bu da beklenir. Ölüm hepimizde yoğun bir korku yaratır, özellikle de sevdiğimiz birini, arkadaşımızı, ailemizi veya evcil hayvanımızı kaybettiğimizde. Sevdiğimiz birinin ölümü bize en güçlü ve en çıldırtıcı psikolojik ve zihinsel acıyı verir. Bu yüzden çoğu zaman ölümün kendisinden ziyade ona nasıl ulaşacağımızdan korksak bile bunu kendi ölümümüze çeviririz. Ama ölen kişi açısından ölüm, dişleri olmayan bir yırtıcıdır. Önceki yaşamlarında nasıl öldüklerini hatırlayan insanların tüm anlatımları ve ayrıca ölüme yakın deneyimler yaşayan diğer insanların paylaştıkları, aslında ruhani tarafta pek çok şeyin olup bittiğini ve ruh halimizde herhangi bir yıkımın olmadığını gösteriyor. Ego benliğinde kendi kimliği. Kendimizin, kim olduğumuzun ve oraya nasıl geldiğimizin bilincinde olmaya devam ediyoruz. En azından çoğunlukla öldüklerini bilmeyen birçok insan olduğu için bu durum onların nasıl öldüklerine bağlı. Dünya üzerinde özgürce elde edilebilen bilgi açısından bakıldığında bile, kimseye ya da tek bir manevi öğretmene ya da ustaya güvenmek zorunda kalmamak, bir ruhlar dünyasının var olduğunu ve hayatımız bittikten sonra bilincimizin aşıldığını gösteren bilgi miktarıdır. Sona ermesi çok etkileyici. Sayısız bilim insanının, her şeyi tamamen determinist ve materyalist bir şekilde açıklayarak bunu çürütmek isteyebileceğini biliyorum. Ancak Yer Biliminin Sahteliği adlı videomda da açıkladığım gibi, bilimsel yöntem her şeye uygulanamaz ve aynı zamanda sonuçların iktidardakilerin çıkarlarına uygun olmasını sağlayacak şekilde kontrol edilir. Bilimsel olarak kanıtlanmış bir şeyi doğrulamak için sonuçları yeniden üretme ve tekrarlama zorunluluğunu içeren bilimsel yöntemi, var olan her şeye uygulayamazsınız. Hatta bilim olarak kabul edilen pek çok disiplin bile kendi teorilerini ve hipotezlerini ne doğrulayabilir ne de kanıtlayabilir.
Bu tür bilimlere örnek olarak, bilim adamlarının yalnızca gökleri gözlemleyebildiği, gördükleri hakkında hipotezler formüle edebildiği ve kendi kendine yeten bir matematiksel evrenle sonuçlandığı kanıtlanmış olmasına rağmen matematik kullanarak her şeyi açıklamaya çalıştığı astronomi verilebilir. Dış dünyayı yansıtmaz. Bu çoğunlukla astrofizik durumunda geçerlidir. Antropoloji, psikoloji, sosyoloji gibi konularının bilimsel yöntemin katı kurallarıyla herhangi bir şeyi kanıtlamanın mümkün olmadığı tüm bilimler ve bu disiplinlere dayatılması, tutarsız ve tehlikeli derecede yanlış sonuçlara yol açar. Demek istediğim şu ki, dünya bilimi, doğru olduğu bilinen sayısız şeyi daha sezgisel yollarla ve herhangi bir şüphe gölgesinin ötesinde kanıtlayamaz. Diğer çok daha gelişmiş kültürlerin gerçek ve kesin gerçek olarak kabul ettiği sonuçlar, bedenin algı için bir filtre görevi gördüğü, yalnızca maddi dünya olarak algılanan çok dar ve sınırlı bir frekans bant genişliği içinde yaşamayı deneyimlediğidir. Ve bu dar bant genişliği aynı zamanda ruh dünyasının da bir parçasıdır. Bu da maddi dünya diye bir şeyin olmamasıyla sonuçlanır, çünkü bu sadece bir algıdır. Bir beden içinde olma ya da bir beden olma yanılsaması çok zorlayıcıdır, gerçekten çok güçlüdür. İşte bütün mesele bu, bu deneyimi sağlamak. Ama sen bir ruhsun, tüm zaman ve mekan kavramlarından özgürsün. Gerçekte olduğunuz her şey eterlerde, ruh dünyalarındadır. Ve birisi olarak, bir beden içindeki kendiniz olarak algıladığınız şey, yalnızca biyolojinin sağladığı sözde maddi dünyaya yapılan tercümedir. Gerçekte olduğunuz her şey, deneyimlediğiniz her şey ve tüm anılarınız bedeninizde değil. Beyniniz, sinir sisteminiz ve D N A'nız maddi dünyanın tercümanlarıdır. D N A'nız, kristal parçalarının her birinde, titreşim frekansı kendikine uygun olduğunda etkinleştirilen veya titreşmeye başlayan antenler gibi davranır. Ve her hücredeki spesifik D N A kodu, özel bir alıcı olarak belirli bir ruha göre ayarlanmıştır. Sözde maddi dünyayı bedeniniz aracılığıyla deneyimliyorsunuz ama siz bedeniniz değilsiniz. Tıpkı bir drone'un uzak ve erişilmesi zor yerlere gitmek için kullanılması ve operatörünün drone'un kameraları aracılığıyla görmesi ve drone'un mekanik kolunu ve elini kullanarak nesneleri manipüle etmesi gibi. Operatörün tüm dikkati drone'da olabilir ancak konu drone'da değildir.
Bir kişinin, bazen beynin büyük bir kısmının alınmasıyla sonuçlanan, büyük beyin hasarına maruz kaldığı birçok örnek olmuştur ve yine de kişinin tüm anılarının hala orada olduğu kanıtlanmıştır. Hafıza kaybına, tüm beynin eterik tarafta ruh için tercüman görevi yapma yeteneğini tehlikeye atan çok daha karmaşık faktörler neden olur. Beyindeki ciddi bir kimyasal dengesizlik veya beynin kontrol eden önemli kısımlarının tüm sistemi etkileyecek şekilde hasar görmesi gibi. Beynin belirli işlevleri işleyen ve kontrol eden özel bölümleri vardır. Örneğin duyusal algıya yönelik özel alanlar, konuşma merkezleri vesaire. Ancak hafıza söz konusu olduğunda, beynin tamamı tercüman olarak çalıştığı için hafıza yoktur. Bellek, kim olduğumuzla ve ego benliğimizin oluşumuyla büyük ölçüde bağlantılıdır ve beynin içinde bulunmaz. Eterik alanda, ruh dünyasındadır. Bu, Alzheimer hastalığı gibi hafızayı ciddi şekilde tehlikeye sokan rahatsızlıkları olan kişilerin, fiziksel beyinleri tehlikeye girdiğinden ve bağlantıyı tamamlayamadığı için eterik taraftaki hafızaya erişememesine neden olur. Ancak kişi hala oradadır, muhtemelen çaresizlik hissediyordur ve ruhun sezgisel olarak orada olduğunu bildiği şeyi maddi dünyaya tercüme edemeyen bir bedenin içinde sıkışıp kalmıştır. Ancak ölümün ötesine geçtiğimiz ve içinde bulunduğumuz dünyayı kim olduğumuzun ve titreşimimizin doğrudan bir yansıması olarak tezahür ettirmeye devam ettiğimiz bilgisi, eğer istersek fiziksel bir bedene reenkarne olabileceğimizi bilmek çok rahatlatıcı olmalı. Dünyadaki insanların ve ruhların bunu bilmesini özellikle önemli buluyorum. Çünkü onlar evrende gerçekten var olan tek şey olarak materyalizmi ve determinizmi sürekli olarak zorlayan bir toplumun içine fazlasıyla gömülmüş durumdalar. Batı toplumunda dünyadaki yaşam, yalnızca bir beden olma fikrini dayatıyor ve kitleleri kontrol edecek başka bir mekanizma olarak başka hiçbir şeyin kanıtı olmadığında ısrar ediyor. Anladığım kadarıyla, Orta Çağ'a kadar Hristiyanlık bile reenkarnasyon kavramını kabul etmiş ve öğretmişti. Ta ki İtalya'daki insanlar yüksek vergiler ve maruz kaldıkları sömürü nedeniyle çaresiz kaldıkları için çok sayıda intihar etmeye başlayana kadar. Derebeyleri ve kilisenin kendisi tarafından. Bu yüzden, cennet ve cehennem kavramını kendi halkların kalplerinde ve zihinlerinde terörü kışkırtabilmek için öğretilerinden reenkarnasyonu silmek zorunda kaldılar.
Dünyadaki kontrolörlerin, nüfusu umutsuzluğa sürükleyen her şeyi kışkırtmakla ilgilendikleri açıktır. Uyanmış ve aydınlanmış insanların kontrol altında istismar edilmesi imkansız olduğundan, insanların kaynağının kendisinden ayrı hissetmesine neden olan her şeyi teşvik ederler. Ancak emin olun ki tüm yıldız kültürleri, ruhlar dünyasının hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde orada olduğunu biliyor. Reenkarnasyon ve öldüğümüzde ego öz kimliğimizi kaybetmememiz kavramı da öyle. Kaynaktan asla ayrılamazsınız çünkü siz kaynaksınız ve bu apaçık ortada olan bir şey haline geliyor. Henüz yapmadıysanız, paranormal olayları araştırmaya biraz zaman ayırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Sahtekarlığı, kurguyu ve gerçeği hızla ayırt etmeye başlarsınız ve işte o zaman ruh dünyasının orada olduğu gerçeğinden başka bir açıklama olamayacağını fark etmeye başlarsınız. Kötü ruhlardan ve varlıklardan korkmayın çünkü onları iyi anladığınızda, yaşadıklarınızı kontrol edebildiğinizi görmeye başlarsınız. Ancak herhangi bir ritüel yapmayı, çağırmayı, bilinmeyenle oynamayı veya anlamadığınız herhangi bir şeye geçiş hakkı vermeyi kesinlikle önermiyorum. Ruh dünyası oradadır ve maddi dünyayı çok doğrudan ve güçlü bir şekilde etkiler. Bu gerçeği anlamamak, şüpheciliğe ve inkara yönelmek, bilimsel determinist ve materyalist dogmalara uymak çok ağır sonuçlar doğurabilir. Çünkü burada anladığımız gibi, insan kolektifinin egemenleri ve tezahürleri olabilecek bu karanlık varlıklar, kendi çıkarları doğrultusunda, dünyadaki yaşayan insan nüfusunu var olmadıklarına inandırmak ve böylece onları daha verimli bir şekilde kullanır ve kontrol eder. Ruhsal tarafı anlamanın maddi dünyaya göre çok daha karmaşık olduğunu görüyorum. Ama bu mümkün ve bir bedene sahip olan hepimiz için bir zorunluluk. Ama iyi haber şu ki kendimizi ve enerjimizi koruyabiliriz, böylece yaşadıklarımızı ve ne istediğimizi kontrol edebiliriz. Ruh dünyası sıklıkla çirkin ve kötü varlıklar ve şeylerle ilişkilendirilir, ancak mesele sadece bu değildir. Daha önce de söylediğim gibi, ölü ya da diri nerede olursak olalım ne göreceğimizi ve deneyimleyeceğimizi belirleyen yalnızca bir algı, kişisel titreşim ve frekans meselesidir. Ruh dünyası bizim gerçek evimizdir ve çok güzel ve gerçekten muhteşemdir. Ancak bilinçli, duyarlı varlığımızı sadece maddi dünya ile ilişkilendirmeyi de bırakmalıyız çünkü ruh tarafı ve maddi taraf aynıdır.
Dolayısıyla kendimiz ve sevdiklerimiz için istediğimiz her şeyi, en iyi şeyleri ve deneyimleri tezahür ettirmek için şu ya da bu tarafta olmayı beklememize gerek yok. Hissettiklerimizi, düşündüklerimizi ve tezahür ettirdiklerimizi kontrol edebilmeyi öğrenme deneyimi için enkarne olduk. Akıllı olun, titreşiminize dikkat edin, mutlu olun ve nazik olun. Kucak dolusu sevgilerle. Arkadaşın Mari Swaruu.